Evet arkadaşlar, Amerika'dan bir kardeşimiz geldi.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Ve aleykümselam ve rahmetullah. Kimsin sen?
Hani I am sorry, I am, I am Aşık Bekir Ramazan.
How are you? How are you?
Fine, thank you and you. Yes sir.
My name is?
My name is işte Aşık Bekir Ramazan da bir yanımız Recep.
Sen, e, Turkish yoksa Mafiş mi?
Yo, elhamdülillahi Rabbil alemin. yetmiş iki millet biriz biz. Amerikalıyız, Çeçenistanlıyız kardeşlerimiz, Filistin kardeşlerimize can kurban bizim her türlü Allah'ın izniyle.
Sen şu gözlüğü çıkar bir görsünler seni, şimdi merak edecekler.
Bu gözleri gören aşık olur, çarpılırsınız.
Şarjı biten. Şarjı biten.
Bak çıkartıyoruz. Hazır mısınız?
Bir, iki,
Bir, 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 bir.
bir. Elhamdülillah. Hayırla geldin kardeşim.
Öpüşüyoruz. Böyle candan sarılıyoruz.
Allah için sevmek böyle bir şey işte, değil mi?
Allah rızası, Allah bizi sevdiriyor birbirimize.
Sadık.
Nasıl sizi seviyor? Hani biz sizi gören canlarımız, kurban oluruz, yüreklerinize sarılırız. Sizleri öpüyoruz gönülden. Canlarımız, canlar, canlanıyoruz. Allah'ın izni keremiyle sağımızda La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bayrağımız, solumuzda da yalnız sana ibadet ederiz, yalnız sana senden yardım dileriz sancağımız var.
İnşallah. Batıl gitsin, hak gelsin, değil mi?
Hak geliyor canlarımız, adım adım hak gelince batıl zail olmaya mahkumdur.
İnşallah. Elhamdülillah.
Allah'ımız, aşkımız, Kur'an-ı Kerim'imizde, Furkan'ımızda, canlarımız, Furkan'ımızda vaadi var. Vaadinden döner mi bizim Allah'ımız aşk?
Asla, asla yemin etti Cenab-ı Allah Celle Celaluhu.
Ne diyor? Zalimler, kafirler, hainler, hakkı bilip batıla hizmet edenler, Nescafeciler istemese de Allah nurunu tamamlayacak diyor. Bizleri de nurunu tamamlamasına vesile eyliyor inşallah.
İnşallah, inşallah.
Adım adım işte nurlar yağıyor. Görebiliyor musunuz nurları canlarım?
Bir ilahi var ya, bir ilahi sözü geldi aklıma.
Nurlar yağıyor. Nur, nur, nura bakar mısınız? Bak bak nura, nura bakar mısınız nura?
Elhamdülillah. Adım adım ilerler.
Elhamdülillah. Nur, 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 nur üstüne nur.
Pekala bizi seyreden Müslüman kardeşlerimize e, ne, nasıl bir tavsiyede bulunursun?
Kurban bizi seyreden Müslüman kardeşlerimize, memlekette bir tane Müslüman olsaydı hani durumumuz böyle mi olur? Biz Müslümüz daha anda olacağız Müslüman. İşte o zaman makama oturduğumuz zaman her birimiz Müslüman, Müslüman, Sultan, an anan Müslüman olacak inşallah. Şu an biz Müslümanın M'si olan canlarımız var, mü'sü var, müsü var, müslümü var. En zirvemiz Müslüm. Elhamdülillah, ona da şükür, istikamet üzere Yani bir, bir anda olacağız yani Rabbimizin kün feyekün o, o emriyle Müslüman olacağız.
Pekala. Cenab-ı Allah'ın aşkı muhabbeti nasıl olacak?
Biz Müslüman değiliz.
Allah-u Teala'nın aşkı muhabbeti nasıl gelecek?
Nasıl mı gelecek?
He, geldi de işte bilmiyorlar.
Rızası geliyor böyle inceden inceden böyle yavaş yavaş adım adım istikamet. Bize diyor bir adım atana biz yürürüz. Bize yürüyene koşarız. Bize koşana uçarız. Bize uçana aşkımız deriz. Allah'ımız bizim bunlarımız, aşıklarımız. Geldi zamane Veysel Karani canlarımız. Aşığımız, şeyhimiz, bizim birinci aşığımız, Allah'ımız bizim aşkımız, Allah'ımız birinci aşığımız.
Elhamdülillah.
Aşığımızın aşığı da Muhammed'imiz Mustafa'nın birinci, birinci aşkımız.
Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Aşıklarımız birbirine. Hep bir ışık.
İşte sayın seyirciler görüyorsunuz. E, Fani Alemde Olunca kanalını takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Tarih söylemedik. yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç günlerden Salı'yı çarşambaya bağlayan gecede gecenin bir vaktiyiz.
Ne yirmi Ya bize her gün cuma, ne salısı ne çarşambası kardeşlerim.
Kardeşimiz e, sağ olsun misafirim oldu. Kendisi ağırladı kendisini.
Evet.
Biz ondan razıyız. Rabbim de ondan razı olsun inşallah.
Biz sizden Allah'ımız razı.
İnşallah elhamdülillah. İstedik ki e, bu anımızı ne yapalım?
Miyav.
Değerlendirelim istedik. İşte siz, evet e, biz de kardeşlerimiz için Fani Alemde Olunca kanalı takip eden kardeşlerim.
Andayız, evet elhamdülillah. Bir şey söyleyeceğim, bu fani alemi takip eden kardeşlerimize bir. Ya Allah rızası için ben ne olacak be, paylaşsanız ne kaybedeceksiniz ya.
Abone olsunlar mı?
Böyle gönülde nasıl abone olmamışlar mı da abone?
Olmamışlara sesleniyoruz şu anda. Olanlara değil.
Olmamışlar da mı bizi izliyor? Fani aleme abone olmayan bizden değil ki kardeşim. O fani aleme abone olmayan, takip etmeyen, paylaşmayan, vallahi bu söz Muhammed'imizin Mustafa'mız içimiz olsa derdi ki fani alemi takip etmeyen, abone olmayan, paylaşmayan bizden değildir sözünü söylerdi hadis. Başka bir şey demeye gerek.
Kapatıyoruz o zaman.
Ya ne yapayım ben abone olmayan olsa.
Misafirim, misafirim sinirlendi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Geceniz mübarek olsun kardeşlerim. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.